Merhabalar, bugün bahsedeceklerim son gelen banner leakleri ve 5.2 olacak. Her zaman uyarıyorum, bunlar birer leak ve her zaman değişebilirler. 4000 abone olduk. Henüz abone olmadıysanız sizi de aramızda görmek isterim. Genshin hikayesini ve zaman zaman leakleri anlatıyorum. Stres attığımız bir alan oluşturduk. En kısa zamanda 5000 olma dileğiyle. Leakleri tartışmak isterseniz Discord kanalı var veya canlı yayınlarda soru cevaplara katılabilir, vakit geçirebilirsiniz. Linkler aşağıda. Ayrıca içeriklerime destek olan üyelerime teşekkür ediyorum. Hızlıca leaklere geçelim. En kafa karıştırıcı leak Durin'in tekrardan canlanacağı yönünde. Durin kim? Durin aslında Rhinedottir'in yarattığı bir ejderha ve Mondstadt'ta Dragonspine'ın olduğu yerde cansız bedeni yatıyor, kemik halinde. 5.2'de gelecek Dragonspine etkinliği Rhinedottir ile ve Durin'in tekrar dirilmesiyle alakalı olacak deniyor. Peki Durin'i ne şekilde görebiliriz? Tahminlerimizce yarı insan formunda olabilir ya da pet gibi ufak bir şeyle karşılaşabiliriz tekrardan. Yarı insan formunda olursa oynanabilir olur mu? Bununla alakalı hiçbir dosya, hiçbir model olmadığı için oynanabilir bir karakter olarak eklenmesi olası gözükmüyor. Karşılaşacağımız muhtemel bannerlara geçelim. 5.1'de Xilonen geliyor. 5.1 içinde Nahida'nın rerun'ını görebiliriz. Ayrıca beraberinde Hu Tao'yu görme şansımız var. 5.2'de ise Chasca, anima yay kullanıcısı yüksek ihtimalle DPS olacak deniliyor. Buradaki güzel detaylardan biri şu. Kitinde element değiştirebildiği söyleniyor. Üstelik uçabildiğine dair bilgiler var. Bu patch dahilinde Avare'yi de rerun olarak görebiliriz. Ancak bu senaryoda 5 yıldız fazlalığından ötürü Ororon'un 4 yıldız olacağını düşünmekteyim. 5.2'de Archon olarak Venti'yi görebiliriz. Archonlar özelinde 5.3'te Zhongli'yi görmemiz gerekiyor Fener Festivali'nden ötürü. Ancak 5.3 için Mavuika'nın da geleceği söyleniyor. Kafalar biraz karışık. Çünkü tek 5'te 2 Archon banner'ı biraz fazla. F2P oyuncular için zorlu anlar yaklaşmakta. Furina için yakın zamanda bir banner gözükmüyor arkadaşlar ne yazık ki. Hali hazırda çok fazla Archon banner'ı birikti ve Furina da üstüne eklenirse gerçekten de ortalık karışabilir. Wriothesley için yakın zamanda görünen bir tahmin yok ancak Arlecchino bekleyenler için Mavuika banner'ından sonra Arlecchino'nun Childe ile beraber geleceği yönünde leakler var. Son gelen leakler Durin ve Rhinedottir ile alakalı gelişmeleri görmemiz hikayeyi bayağı bir ilerletecektir. Daha fazla leak gelirse sizlerle paylaşacağım. O vakte kadar kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.